Hak verilmez, örgütlü güçle söke söke alınır diyen, fabrikalarda direne direne, meydanlarda birleşe birleşe kazanacağımızı bilen, sendikalı sendikasız ayrımı yapmayan, o sendika, bu konfederasyon ayrımı yapmadan mücadele eden ve son zamanlarda sıkça söylediğimiz gibi e, Türk'ün sabrı, Kürdün inadı, Laz'ın coşkusuyla kazanmayı bilen grevci, direnişçi, mücadeleci, öncü işçiler, hepiniz Devrimci İşçi Partisi'nin iki bin yirmi beş örgütlenme ve mücadele yılı olacak başlıklı Öncü İşçi Şurası'na hoş geldiniz. Siz e, kendinizi buradan karşıdan e, göremiyorsunuz ama o kadar güzel bir e, işçi topluluğu, o kadar güzel bir, gerçek bir e, aile ki burası. Buradan karşıdan e, bakınca ne kadar güzel göründüğünüzü ve sizlerin karşısında olmaktan, hep birlikte olmaktan ne kadar onur e, ve mutluluk duyduğumuzu vurgulamak istiyorum. Kimler var bugün burada? Ben onların sözünden çok fazla almayacağım. Ee, ama belki hepsi konuşma yapmayabilir. Dolayısıyla e, bugün burada olanları selamlamak istiyorum. E, Gebze, Tuzla, e, buraların ev sahibi diyebileceğimiz Birleşik Metal İş Sendikası'ndan e, dostlarımız, yoldaşlarımız, Genel Merkez Örgütlenme e, Sekreteri Fehmi Elmacı, Gebze Birnoğlu Şube Başkanı Selçuk Çiftçi, e, Şube Yönetiminden Mahmut Polat ve Alperen Erkoç, Birleşik Metal İş Sendikası'nın örgütlü olduğu çok sayıda fabrika, Çen Solar işçileri, H T Solar işçileri, Smart Solar işçileri, Kopresi Fabrikası'ndan işçiler, China Toll'dan işçiler, Esitaş işçileri, mücadeleye devam eden e, Grid işçileri ve Green Transfo işçileri, hoş geldiniz. Pankartımızda, e, salondaki pankartlardan bir tanesinde her yer Kavel, her yer Polonez diyordu. Kavel'in, e, Kavel kısmını biraz e, sıralamış olduk. E, geldik e, gıda işçilerine. Tek Gıda İş Sendikası, e, örgütlenme uzmanlarımız Yunus Durdu ve Suat Karlıkaya başkanlarımız bugün bizle beraber. Gebze Şubesi yönetiminden Servet Yeşilkaya, e, Bimbo Fabrika e, temsilcisi E, Kubilay Uçkan Başkan, Perfetti direnişinden hepimizin tanıdığı e, Ayhan Yaylalı kardeşimiz ve elbette direnişin adını artık Polonez olarak koyan Polonez işçileri aramızda, hoş geldiniz.
Her yer Kaver, her yer Polonez.
Selüloz İş Sendikası'nda yüz yirmi altı gün e, süren bir greve imza atan M K B Rondo işçileri, e, grevlerinin yüz yirmi dördüncü gününde olan Tarket grevinden işçiler, Tuzla'dan tersane işçileri, e, henüz örgütlenme aşamasında olduğu için fabrikaların ismini zikredemediğimiz e, henüz ama hak verilmez, alınır, örgütlü mücadeleyle kazanılır diye örgütlenme yolunda olan çeşitli fabrikalardan işçiler, Eğitim Sen Kocaeli İkinoğlu Şube Yöneticileri, İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Ertuğrul Oruç, Devrimci Marksizm Dergisi, Devrimci İşçi Partisi'nin teorik politik yayın organı, Devrimci Marksizm Dergisi'nin yazarları, yayın kurulu üyeleri, çeşitli akademisyenler aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Ve ben sözü e, onlara, size, yani burada aslında asıl ev sahibi olanlara bırakacağım. Buradaki herkes e, hak verilmez, alınır diyerek mücadele etti. Patronların işçileri e, sömürdükçe daha da semirdikleri bu düzene çomak soktu. Direnişlere, grevlere öncülük etti. Ve bugün de patronlar ve onların iktidarı işçiyi, emekçiyi açlık ve sefalete mahkum etmek istiyor. Örgütsüzlüğe mahkum etmek istiyor. Onlar ne verecek diye beklemeden bizim hakkımız olanı almak için örgütlenmek ve mücadele etmekten başka bir yolumuz yok. Bugün bu ihtiyaç her zaman olduğundan çok daha büyük bir ihtiyaç. Ve bu nedenle Devrimci İşçi Partisi olarak dedik ki iki bin yirmi beş yılı örgütlenme ve mücadele yılı olacak.
Bu yılı örgütlenme yılı olarak, mücadele yılı olarak hep birlikte inşa edeceğiz. O yüzden de bu toplantıyı bu çağrıyla bugüne kadar grevlere, direnişlere, e, işgallere öncülük eden işçilerle, emekçilerle birlikte organize etmek ve bir öncü işçi şurası olarak, yani tartışma organı olarak, gelecekte bu şuralar belki de işçi sınıfının iktidarının organları olacak. Ama biz bugün burada bunun adımlarını atmak ve birlikte tartışmak için e, buradayız. E, ve tüm konuşmaların, Öncü İşçi Şurası'nda yapılacak tüm konuşmalarında mücadelemizi, hep birlikte bugüne kadar yürüttüğümüz mücadeleyi bir adım daha ileriye taşıyacağını düşünüyorum, inanıyorum. Ee, ve şimdi sözü e, sizlere e, bırakıyorum, salondaki e, misafirlerimize bırakıyorum. E, açılış konuşmasını elbette burada öncesinde planladığımız bir akışımız da var. Açılış konuşmasını yapmak üzere de Devrimci İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Levent Dölek yoldaşımızı kürsüye davet ediyorum.
Evet, herkese selamlar. Herkes tekrardan hoş geldi. Ee, böyle e, seçkin bir topluluk karşısında konuşmak gerçekten heyecan verici. Tabii bizim bu seçkin deyince e, zenginler, patronlar tabii kendilerini başka türlü e, ifade ederler. Bizim için başka bir anlamı var. E, yani hiç şeylerden bahsetmiyoruz. Profesörlerden, zenginlerden, şunlardan, bunlardan. Profesörler de var aramızda da. Bizim için önemli olan bu top, e, bu şeye, e, onlar da çok kıymetli profesörlerimiz, bir şey demiyorum. Ama bu toplantıya anlamını katan, bu toplantıyı seçkin kılan grev, direniş, işgal okulundan başarıyla mezun olmuş ve mücadeleye o mezuniyetiyle devam eden ve ışık tutacak olan işçi sınıfına burada öncü işçilerle birlikte olmaktır. O yüzden hepinizi tekrardan selamlıyorum ve bu e, öncü işçi şuramızın hepinizin katkılarıyla başarılı geçmesini e, diliyorum. Ben e, özellikle tabii bu anlamda e, burada Polonez işçilerini e, bilhassa selamlamak istiyorum. iki bin yirmi dört yılına damgalarını vurdular. Tekel'in, Tekel'in yolundan yürüdüler. Tekel'in mücadele deneyimini taşıyan öncüleriyle birlikte Tekel'in yolundan yürüdüler ve direnişin adını Polonez yaptılar. Artık Polonez ne bizim için, bizim için epeydir öyleydi ama Türkiye için artık Polonez bir sucuk markası değil, bir pastırma vesaire bir marka değil. O Polonez bir direniş sembolüdür. Adı bundan sonra direnişle anılacaktır. Bunu sağlamak kolay değil. Bunu Daha önce biliyorsunuz hep konuştuğumuz, hep örnek verdiğimiz Kavel gibi. Yani Kavel'de bir kablo fabrikası değil. İnsanlar Kavel deyince akıllarına kablo gelmiyor. Koç da gelmiyor. Koç'un fabrikasıymış o. Kavel deyince insanların aklına bugün direniş ve mücadele geliyor. Bu kolay bir şey değil. Polonez'in adını eğer Türkiye tarihinde Tekel'in, Kavel'in adına yanına yazdırmışsanız bu gerçekten çok büyük bir başarıdır ve bu başarı bize gurur veriyor. Bu başarı bize umut veriyor. Bu başarı tüm Türkiye işçi sınıfına yol gösteriyor. Selam olsun sizlere. Ve tabii ki burada, burası Gebze'deyiz, işçi sınıfının e, başkenti. Bu başkentte de tabii ki en, en başta metal işçileri e, en baştadır. Ve e, onlar M E S dayatmalarını e, aştılar. Grev yasaklarını grev yaparak yırtıp attılar. Türkiye'de herkes derken işte bir Türkiye'de tek adam rejim var. İşte Tayyip Erdoğan ne diyorsa oluyor. Her şey onun iki dudağı arasında. Hayır. Metal işçileri öyle olmadığını gösterdi. Hiçbir şey sizin iki dudağınızın arasında değil. Yeter ki metal işçileri karar versin. Yeter ki işçi sınıfı karar versin. Her şey işçi sınıfının elinde. Her şey üretenlerin elindedir. Bunu gösterdi metal işçileri. Selam olsun. iki bin yirmi beş yılına bu mücadelelerden aldığımız güçle biz örgütlenme ve mücadele yılı ilan ettik. Bu sadece bir iyi niyet değil, bir beklenti değil. Bunun arkasında bu mücadelelerden aldığımız güç var. Ve iki bin yirmi beş yılında hepimizi, bakın çok mücadelelerle geçen bir yıl oldu ama iki bin yirmi beşte daha büyük mücadeleler bizi bekliyor. Yani randevusu verilmiş büyük bir muharebe alanı var. Büyük M E S muharebesi. Ona burada başta grid işçileri olmak üzere onların başarılarından aldığımız güçle gidiyoruz. O randevusu verilmiş olan ama bir de telefonlarımız ne zaman çalacak, ne zaman haber alacağız bilmiyoruz. Bir de gelişine gelecek olan, bir anda nereden patlak vereceğini bilmediğimiz aynı Polonez gibi direnişler, mücadeleler de bizi bekliyor. Çünkü Türkiye işçi sınıfına açlığı ve sefaleti dayatmayı kendisine şiar edinmiş, bunun için yola çıkmış bir iktidarla ve sermaye sınıfıyla ve emperyalist tekellerle karşı karşıyayız. Onlarla korakor bir mücadele yılı bizleri bekliyor. Bizler Polonez işçileriyle birlikte aylarca direndik, birlikte mücadele ettik. O bize onur veriyor, gurur veriyor. Polonez işçilerin tabii ki bizim kalbimizdeki yeri apayrı, gönlümüzdeki yeri apayrı. Çünkü bu sınıf mücadelesi bir yanıyla da gönül işidir. Yani bu bir gerçek ve o e, Polonez işi sadece bizim değil, tüm Türkiye işçi sınıfının kalbinde e, taht kurmuştur. E, tüm Türkiye işçi sınıfına sadece yol göstermemiş, aynı zamanda insanların kalbindeki, içindeki o korku duygularını, bir şeyler değişmeyecek düşüncesini de yırtıp atmıştır. Ve işte onların gücüyle, Polonez işçilerin mücadelesinin gücüyle iki bin yirmi beş yılına gidiyoruz. Aynı şekilde metal işçileri bizim için çok önemlidir. Tabii metal işçileri bir sınıf mücadelesi aynı zamanda bir bilim işidir. Yani metal işçileri dediğimiz zaman tabii ki metal işinin öncüleri hepsini teker teker çok seviyoruz. Ee, hepsi bizim için çok kıymetli ama aynı zamanda da metal iş kolu Türkiye'de, bakın Türkiye'nin en büyük on sanayi kuruluşunun dokuzu metal sektöründedir. Türkiye ekonomisinin dörtte biri metal sektöründe dönmektedir. Ve iki milyon metal işçisi Türkiye işçi sınıfının bel kemiğini oluşturmaktadır. Dolayısıyla biz geçtiğimiz dönemde grevlerle, direnişlerle bugün bütün derslerini beraber çıkartacağız onların öncüleriyle birlikte. M E S'e karşı verilen mücadele sadece bir toplu sözleşme mücadelesi değildi. Tüm Türkiye işçi sınıfı için çok önemli bir mücadeleydi ve şu anda ben burada öncülerinin bulunduğu e, metal işçilerinin o M E S muharebesinden alnının akıyla çıkmış olduğunu gururla söyleyebiliyorum. Selam olsun sizlere. Sizin mücadeleniz, sizin mücadeleniz söylediğim gibi Türkiye hem tüm Türkiye işçi sınıfına bir umut olmuştur, hem de sermaye sınıfına, yerlisiyle yabancısıyla, tek elleriyle sermaye sınıfına da ayağını denk alması gerektiği konusunda son derece anlamlı bir mesaj olmuştur. Öyle sizi işten atarım, e, baskı kurarım, grev yasaklarını arkasına alırım. Evet, M E S tak diye istemiştir. Hükümet her zaman yaptığı gibi, iktidar Tayyip Erdoğan her zaman yaptığı gibi şak diye grevi yasaklamıştır ama o yasak metal işçisinin demir yumruğuyla kırılmış atılmıştır. Şimdi bu tabii ki şunu da söylemek lazım. Bu mücadelelerin hepsi en, en nihayetinde bir ekmek mücadelesi, bir ekonomik bir mücadele boyutu var. Dolayısıyla alınan toplu sözleşmelerde alınan rakamlar da, ekonomik kazanımlar da son derece önemli.
Ama burada şunu söylemek isterim ki alınan her kuruş, bu mücadeleler direnişlerde olsun, grevlerde olsun, şunu bilmemiz gerekir ki alınan her kuruş işçilerin mücadelesiyle söke söke alınmıştır. Hiçbir şey işçilere, hiçbir kuruş işçilere bahşedilmemiştir. Birileri tarafından verilmemiştir. Onların hepsi bu mücadelelerle söke söke alınmıştır. Biz ne diyoruz? Hak verilmez, alınır diyoruz. Bundan sonra da böyle olacaklar. Yani yüzde otuz asgari ücret zam verdikten sonra patronlar bütün fabrikalarda ücretleri ezmeye çalışacaklar, bunu yapıyorlar. Örgütsüz yakaladıkları her işçiyi pestil gibi ezmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla her bir fabrika, bilhassa da örgütsüz olanlar bizler için birer mücadele, örgütlenme alanı olarak karşımızda duruyor. Bizim için her kuruşu söke söke alınacak milyonlarca işçinin ekmek mücadelesi, aş mücadelesi önümüzde duruyor. Bizim bu mücadelelerde ne kadar alabileceğimiz, ne kadarını söküp çıkartabileceğimiz tamamen bizim gücümüze, örgütlülüğümüze bağlı. Çünkü işçi sınıfının örgütlülükten başka bir gücü, güveneceği bir gücü yok. Dolayısıyla örgütlülüğümüzü güçlendirmemiz lazım. Sendikalarımıza sahip çıkmamız lazım. Biz Devrimci İşçi Partisi olarak bir sloganımız var. Sendikaya üye ol, sahip çık, denetle. Biz işçilerin sendikaları denetlemesi gerektiğini söylüyoruz. İşçiler sendikaların pasif birer üyeleri değildir. Sendikalar işçilere sendikacılık hizmeti satan, aidat karşılığı satan kurumlar, kuruluşlar olarak görülmemelidir. İşçiler sendikalarla bütünleşmelidir ve sendika işçinin gücü haline gelmelidir. Şimdi o noktada şunu söylemek gerekir ki sendikaları işçilerin denetlemesi, işçilerin sendikaları kendi kontrollerinde bulundurması sendikaları zayıflatmaz. Sendikaları güçlendirir. Her ne kadar sendika yöneticileri bundan her zaman çok memnun olmasalar da işçiler her daim sendikalarında denetlemelidir. Gerek gerek yeri geldiğinde hesap da sormalıdır. Biz Devrimci İşçi Partisi olarak şunu söylüyoruz. Sendikalar işçi sınıfının siyasi parti görüş ayırt etmeksizin, hiçbir ayrı gayrı olmaksızın toplanacakları, bir araya gelecekleri kuruluşlardır. Eğer buna herhangi bir dayatmada bunu herhangi bir şekilde daraltmaya çalışırsanız işçi sınıfının gücünü zayıflatırsınız. Sendikalar kapsayıcı olmalıdır. Sendikalarda her görüş olmalıdır. Her görüş kendini orada ifade edebilmelidir. Hiçbir sendika, hiçbir siyasi partinin arka bahçesi, yan kuruluşu olmamalıdır.
Bunun olduğu durumları gördük memurlar olarak biz. Olduğu durumu gördük. Bizim toplu sözleşmeyi yapan sendikamız iktidar partisinin yan kuruluşu. Yüzde on bir buçuğu aldık, oturduk. Olmaz. Hiçbir sendika bir siyasi partinin yan kuruluşu onun işçi kolu gibi çalışamaz. Sadece ve sadece işçinin hakkını savunmak ve işçiye hesap vermek zorundadır. Sendikalarımızı bu şekilde örgütlemeli ve bu hale getirmek için mücadele etmeliyiz. Aynı şekilde partiler de sendikaların tabii ki yan kuruluşu, uzantısı değildir. Devrimci İşçi Partisi olarak biz mücadelede sendikalarımızla birlikte her zaman varız. Ben ve arkadaşlarım Polonez mücadelesinde olsun, başka mücadelelerde olsun, yeri geldiğinde parti önlüğümüzü çıkarıp sendikanın önlüğünü giyip o meydanlarda, o barikatlarda sizlerle sıra neferi olarak direnmeyi kendimiz için bir onur ve şeref olarak görürüz. Ve biz bunu, çünkü burada Genel Başkanımız Sungur Savran var, Devrimci İşçi Partisi'nin Genel Başkanı Sungur Savran'dan öğrendik. Sungur Savran her zaman bize, daha biz e, küçükken diyeceğim, direnişlere, grevlere ziyarete gittiğimizde önden hep partide gençler tembihlenir. Önce öğreneceksiniz ki böyle hemen havaya girip işçilere bir şeyler öğretmeye kalkmayın. Evet, biz işçi sınıfına öğretmen, hoca olmadan evvel işçi sınıfının öğrencisi olmayı bilenleriz. Biz işçi sınıfına komutan olmadan önce işçi sınıfının neferi olmayı, onun bir askeri olarak savaşmayı bilenleriz. Sungur Savran bize bunu öğretti. Ama aynı zamanda da biz işçi sınıfının tabii ki öncülüğüne talibiz. İşçi sınıfını kazanmak istiyoruz. İşçi sınıfının öncülerini bir partide buluşturarak ekmek mücadelesini bir siyasi mücadeleye, yani ekmeğimizi söke söke al- alırken işçi sınıfını iktidara taşıyacak bir mücadeleye doğru ilerlemek için bunu yapıyoruz. Ve biz işçileri kazanmanın yolunun işçilerin kazanmasından geçtiğini biliyoruz. O yüzden yaptığımız her şey, bizim eylemlerimize yol veren, yol gösteren her şey işçilerin kazanması içindir. İşçiler kazandığında Devrim İşçi, İşçi Partisi de mutlaka kazanacaktır. Biz bunu biliyoruz. Bugün ekmek mücadelesi çok sert. Bir laf var biliyorsunuz, ekmek ağız, aslanın ağzında diye, gerçekten öyle bir durum var.
Ama şimdi içinde bulunduğumuz topluma bakıyoruz, ülkeye bakıyoruz. Ekmek aslanın ağzında değil. İşte işin gerçek tarafı. Ekmek çakalların, sırtlanların ağzında, hatta midesinde. Biz o ekmeği onların ağzından koparıp alırken, biz bu çakalların, sırtlanların düzenini yıkmak için bu mücadeleyi büyütmek zorundayız arkadaşlar. Bu siyasi mücadele dediğimiz budur. Arkadaşlarımız bize hep söylediler Polonez çadırında, Devrimci İşçi Partisi'ni öv- övmek için söylediler. Siz hiç siyaset burada yapmıyorsunuz, siyasi bir söylem kullanmıyorsunuz. Bu, evet, düzen siyaseti yapmıyoruz biz. Biz bir direnişe, bir greve gittiğimiz zaman oy toplamaya gitmiyoruz. Zaten seçim dönemleri geldi, bizim partinin beti bereketi kaçıyor. Herkes şeye başlıyor, yani işte hangi parti kaç oy alacak bir matematik hesabı başlıyor, yani siyaset oradan gidiyor. Bizim siyaset dediğimiz aslında sınıf siyaseti düzen siyasetten bambaşka, onun tam tersi. Onunla alakası olmayan bir şey. Biz bu düzenin yıkmak için, biz bu çakalların düzenini, sömürü düzenini yıkmak için mücadele ediyoruz ve burada evet biz yabancı ülkelerin Amerika'dan, İngiltere'den, Avrupa'dan demokrasi bekleyen, oralardan bize bir şeyler geleceğini umanlardan değiliz. Biz iktidarın ya da muhalefetin sermayeden yana olanlarının gölgesinde, eteklerinin altında bir şeyler arayan insanlar değiliz. Biz sadece ve sadece işçi sınıfına güveniyoruz. Gücümüzü sadece işçi sınıfından alıyoruz. Ve ne kadar haklıyız. Hiçbir zaman sizler bizi yarı yolda bırakmadınız. Biz size güvendik. Dedik ki bırakın oyları, seçimleri vesaire. İşçi sınıfına güvenin, işçi sınıfı değiştirecektir dedik. Neredeymiş bu işçi sınıfı dendiğinde metal işçileri burada, Polonez işçileri burada, Tarket işçileri burada, M K B Rondo işçileri burada. Türkiye'nin dört bir yanında direnen işçiler var ve değiştiriyorlar. Hiçbir dayatmayı kabul etmiyorlar ve kendi ekmeklerini aldıkları gibi ülke içinde iş, aş ve hürriyeti kazanacak gücü gösteriyorlar. Sınıf siyaseti dediğimizde iki işin boyutu var. Bir tanesi şu, işçinin, emekçinin gündemini Türkiye'nin gündemi yapmak. İkincisi, ülkenin gündemine işçi sınıfının damgasını vurmak. Birincisini mücadelelerle yapıyoruz. İşçiler direndiğinde, greve çıktığında ekmek gündemi Türkiye'nin gündemi haline geliyor. Ama aynı zamanda ülkenin gündemine de işçi sınıfın damgasını vurmamız lazım. Bunu da yapıyoruz.
Her gün vatan millet Sakarya bir edebiyattır gidiyor. Vallahi Sakarya'yı bilmiyorum ama Türkiye'de emperyalizme karşı mücadele işte burada Gebze'de. Emperyalizme karşı mücadele Bursa'da. Emperyalizme karşı mücadele Çatalca'da, Tekirdağ'da. Emperyalist şirketlerin ucuz işçi olarak sömürmek için geldikleri burada onlara direnen her işçi emperyalizme karşı mücadele bayrağını taşıyor bu ülkede.
Direne, direne kazanacağız.
Ülkede bir yeni anayasa tartışması var. Sivil anayasa, yeni anayasa, güzel anayasa, bir, bir tür, bin tür paketle bizim önümüze koyuyorlar. Polonez işçisi anayasa elli bir sendika haktır diye yola çıktı. Yola düştü. Anayasa...
Susma! Haykır! Anayasa elli bir! Sendika haktır!
Haykır, anayasa elli bir, sendika haktır. Haykır, anayasa elli bir, sendika haktır. İşte bu sloganla Ankara yoluna çıktı. Polonez işçisi anayasal hak yürüyüşüyle önüne barikatlar çıktı. Anayasa, Anayasa otuz dört yürüyüş haktır diye yoluna devam etti. Barikatlar aşıldı, Gebze'ye varıldı. Gebze'de grev yasaklarına karşı Kavel'in yolunda direnen metal işçileriyle buluşuldu. Anayasa elli dört grev haktır diye hep beraber haykırdık. Anayasa, yeni anayasa vesaire afyonlarını yutmuyoruz. Ülkenin geleceğine işçi sınıfı olarak biz talip oluyoruz ve Türkiye yeni bir düzen kurulacaksa, bu adını hak edecekse bunun altında Türkiye işçi sınıfının imzası olacaktır diyoruz. Bizim sınıf siyasetinden anladığımız budur.
Birleşen işçiler yenilmezler.
Evet, işte biz böyle bir yola çıkıyoruz. İş, aş, hürriyet için bu yolda hep birlikte yürüyoruz ve iki bin yirmi beş yılını bu güçle örgütlenme ve mücadele yılı ilan ediyoruz ve hep birlikte işçi sınıfının gündemini Türkiye'nin gündemi yapacağız ve Türkiye'nin gündemine iki bin yirmi beşte işçi sınıfının yumruğunu vuracağız hep birlikte. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hürriyet! İş, aş, hürriyet! Levent Yoldaş'a teşekkür ederiz konuşması için.